Nihayet insanın dışında ilerletirler. Kendi isteğinin dışında o Allah yoluna girdiğin zaman o bereketle seni ilerletirler. Farkına varmazsın. O zikirler, o muhabbet, o İslam'ı anlatma, insanların hayatına dokunma isteği kendiliğinden sende usule gelir. Seyr-i âfâkî denilen bu dış yolculuk bittikten sonra seyr-i enfüsî denilen insanın içindeki yolculuğa başlatırlar. Kardeşler, seyr-i âfâkî bedenimizin hemen dışındaki hava dahil. Dışarıya baktığımızda gördüğünüz ya da göremediğiniz Allah'ın yarattığı ne varsa bunları tefekkür etmek demektir. Seyr-i âfâkî. İnsanın kendisinin dışındaki her şeyi tefekkürü. Bu tefekkür ressamı yapana karşı bizi daha fazla hayran kılar. O resmi yapan ressama karşı bizi daha fazla hayran kılar, aşkımızı arttırır. Bu tefekkürü yapmadığın zaman resme bakmazsın. Resme bakmadığın zaman ressama karşı aşık olma durumun yok ki. Sen daha resmin kıymetini bilmiyorsun. Pazarcının bir tanesi Da Vinci'nin şeyini bulmuş. Resmini bulmuş. Da Vinci'nin resmi. Tabağın altına koymuş. Tabaktan su sızmasın tezgahıma, tahta çürümesin demiş. Da Vinci'nin resmi milyon dolar. Tabağın altına koyuyor ki tezgaha sızmasın, tezgah tahtası çürümesin. Neden? Onun nazarında çünkü resme bakmamış. Resim hakkında hiçbir bilgisi yok. Bırak ressamı tanımayı, daha resme bakmamış, resmi bilmiyor. Bu adam ressama kıymet verir mi? Cehalet Allah'ın en büyük düşmanıdır. Cahillikten kurtulmamış bir insan Allah'ına da düşman olur, peygamberine de düşman olur. İşte cahiller. Daha resme kıymet vermiyor ki ressama kıymet versin. Kainatta Allah'tan daha büyük bir, daha özel, daha büyük, daha güzel bir ressam yoktur. Sıbgatallah ve men ahsenu minallahi sıbgah diyor Kur'an. Allah'ın boyası ne güzeldir. Boyası ondan daha güzel olan kim vardır? Allah güneşi boyadı, bizim üstümüze koydu. Biz baktığımız zaman sarı bir şey görüyoruz. Halbuki özel aletlerle bakıldığı zaman beyaz görünüyor. Beyaz. Ama bu gözlerle baktığımız zaman sarı görüyoruz. Öyle bir boya yaptı ki Allahü Teala değişken bir renk. Güneş. Hadi yapın bir tane güneş de görelim. Ey ressamlar. Kağıda çizmeye benzemez bu. Güneşin aynısından yapacaksanız iki. Enerji verecek, bizi ışıtacak ve ısıtacak. Yapın bakalım. Ey ateist bilim adamları. Dünyadaki bilim adamlarının yüzde otuzu ateisttir. Yüzde yetmişi yaratıcıya inanır. Ey ateist bilim adamları. Bir tane ay yapın da görelim. Hadi güneşi boş verdik. Enerji yap, üretemezsiniz o kadar fazla. Ay yapın bir tane de görelim. Yörüngeye yerleştirin. Yörüngede dönüp dursun. Yapın da görelim. Yapamazlar. Yapamazlar. En büyük ressam yapar onu. Bütün ressamlardan daha üstün kalitede nakkaş yapar. Bu bizim Allah'ımızdır. Celle Celaluhu. Onun şanı ne yücedir.
Sonra seyr-i âfâkî bitince, yani insan resme fazla fazlaca bakmaya başladığı zaman ressamı tanımaya başlar. Ressamın kudretinin, gücünün ne kadar yüksek olduğunu anlar. Sonra döner iç alemine. Seyr-i enfüsî, kendisine yolculuk, içe yolculuk. Biraz da kendisine bakmaya başlar. Ya bu ressam tamam kainatı falan yarattı da bırak uzaklara bakmayı, gözünü uzaklara dikmeyi bırak, boşuna yorma gözlerini. Biraz da kendine bak kardeşim. Geç köşeye, otur köşeye. Biraz da kendine dön. Biraz kendine bak der. Kendisine döndüğü zaman daha kendisini bile açıklayamaz. Bu bedeni, bu ruhu, bu aklı, bu aşkı, muhabbeti oluşturan Allah Teala'ya aşık olmaya başlar. Kendisini tanıyan bir insan.